Bu filmi tekrar izlemek isteyen ya da kaçıran abonelerimiz için Zor Ölüm Die Hard 21 Mayıs Salı günü saat 16.20'de tekrar yayınlanacaktır. Cine 5'te hiçbir filmi kaçırmazsınız.
Yalova Asliye Ceza Mahkemesi tarafından 9 Nisan 1996 tarihinde yasa dışı toplu gösterim yapan bir kahveciyle bu kahveciye dekoderini bir defalık veren bir esnaf ikişer ay hapis ve para cezasına çarptırıldı. Bilgi için 0212 225 55 55.
İşlerimin yoğunluğu nedeniyle sinemaya gidemiyorum. Ama Cine 5 sayesinde sinemadan uzak kalmıyorum. Üstelik filmleri reklamlarla kesilmeden aynı sinemadaymış gibi izliyorum. Cine 5'i herkese tavsiye ediyorum.
Lig heyecanı iki dev maçla devam ediyor. Trabzonspor Eskişehirspor ve Galatasaray Denizlispor karşılaşmaları Pazar günü Cine 5'te.
Cine 5'ten apartman ve sitelere çok özel koşullarla abonelik imkanı. Apartman ya da sitenizi bu imkandan mahrum etmeyin. Hemen arayın. Bilgi için 0212 225 55 55.
Değerli Cine 5 aboneleri, taksitli aboneliği seçtiyseniz banka talimatı, banka havalesi ve kredi kartı ödemelerinde herhangi bir ihbarname beklemeden ödemenizi yapın. Unutmayınız ki zamanında yapılmayan ödemeler yayınınızın kesilmesine neden olacaktır. Bilgi için 0212 225 55 55. Yaratık ölmedi, geri döndü. Ünlü serinin üçüncüsü ve en iyisi. Sigourney Weaver başrolde yine üstün bir performans sergiliyor. Herkes ölmüştü ama o hala yaşıyordu. Üstelik şimdi yalnızca erkeklerin yaşadığı ve hapishane olarak kullanılan bir gezegende. Gerilimin ve dehşetin doruklarında yaşayacağınız Alien 3 Yaratık 3 Haziran'da önce ve sadece Cine 5'te. Cine 5'te erotik film kuşağı, erotik programlar ve 900'ü erotik hak duyuruları yoktur. Cine 5.
19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda Cine 5'te büyük spor şöleni. Saat 13'te Uluslararası Ahmet Cömert Boks Turnuvası finalleri. Saat 15.30'da Formula 1 Monaco Grand Prix'sinden canlı yayın. Saat 18'de Trabzonspor Eskişehirspor karşılaşması ve saat 20'de Galatasaray Denizlispor mücadelesi Cine 5'te. Spor severler Pazar günü Cine 5'in spor şöleninde buluşalım.
Siz de benim gibi film seyretmekten hoşlanıyorsanız, evinizde rahat rahat bacaklarınızı uzatıp maçları da takip etmek istiyorsanız hemen Cine5'e abone olun.
Cine5 dergi gibisi yok. Çünkü 150 binin üzerinde basılan en yüksek tirajlı dergi. Çünkü Cine5 dergi bütün abonelerine ulaşıyor. Magazin, kültür, spor, baştan sona renkli pırıl pırıl sayfalarda. Bir ay boyunca her gün okunan tek dergi Cine5 dergi. İlanlarınız Cine5 dergi ile hedefini mutlaka bulun. Çünkü Cine5 dergi gibisi yok.
Aboneliği Mayıs sonu biteceklere. 31 Mayıs'a kadar ödeme yapanlara 12 ay abonelik peşin 18 milyon lira, 6 ay abonelik peşin 10 milyon 400 bin lira, dilerseniz 7 ay taksit ayda sadece 3 milyon 100 bin lira ödeyebilirsiniz. Unutmayın, 31 Mayıs'a kadar yenilemenizi yaptırın. Alo, evet.
Cine5'e abone olmak artık çok kolay. Bir telefon yeterli. Nasıl?
Öğreneceksiniz abi.
Adresinizi verir misiniz? Ödeme koşullarını öğrenebilir miyim?
Nasıl dilerseniz öyle ödersiniz. İsterseniz taksitle, isterseniz peşin olarak.
Bugüne de teslim ederseniz sevinirim.
Kim o? Aboneliği Mayıs sonu biten değerli abonelerimiz. Yenileme işlemlerinizi 20 Mayıs Pazartesi akşamına kadar Cine5'e ulaştırınız. Aksi takdirde abonelik süresi bitiminde yayınlarınız kesilecektir. Bilgi için 0212 225 55 55.
Az sonra baştan haberler.
Renault Clio. Büyüklerde ne varsa onda da var. Buyurun. Kendiniz deneyin.
Pekala.
Bir vurdun sende kalsın evlat. Haksızlık bu.
Renault Clio büyüklere mi kaldı?
Sosa durmadı. Arkaya Abdullah. Şurada gol! Abdullah şans vuruyor. Topu ağlara gönderiyor. Karşılaşmanın şampiyonluk kovalayan Trabzonspor Eskişehirspor karşısında ne yapacak? Trabzonspor Eskişehirspor mücadelesi Pazar günü Cine 5'te. Formula 1 dünyasında heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Cine 5 ekranlarından izlediğimiz Formula 1'in şimdiki durağı Monaco. Formula 1'in korkusuz pilotları bu müthiş mücadeleyi Monaco sokaklarına taşıyor. Nefes kesen heyecan fırtınası Pazar saat 15'te şifresiz ve canlı yayında Cine 5'te. Kaçırmayın.
Formula 1 Dünya Şampiyonası Renault, Duryea ve Alpine katkılarıyla yayınlanmaktadır.
Apartman site kapıcıları. Cine5 dekoderinin apartmanın ortak kullanımına sunulmasına alet olmayın. Bireysel abone olarak edindiğiniz dekoderin apartmanda ortak kullanılması suçtur. Bu yüzden Cine5, apartman ve siteler için özel abonelik imkanı sunmaktadır. Bilgi için 0212 225 55 55.